Ay baba.
Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Euro Truck Simulator 2'nin <coughs> neden çalışmadığını anlatacağım. Arkadaşlar, istediğiniz kadar bütün her şeyi yapın. Ama tabi DirectX olması lazım. 9 ve üzeri olması lazım. Yani uyumluluk modu vesaire falan, bunların hepsi hikaye. Oyun Windows 10'da bal gibi açılıyor, bal gibi çalışıyor. Hem çok güzel bir oyun diyorlar. Evet, oynuyor muyuz? Elbette oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar, yapılacak işlemleri söylüyorum size. 1. Ekran kartınızın driver'ını güncelleştirin. Ekran kartınızın driver'ı güncel değilse bu oyun çalışmaz. Ekran kartının driver'ı güncel olmayınca, yani sürücüsü, videoda, YouTube'dan video bile izleyemezsiniz doğru düzgün. Onlar bile böyle acayip çalışır. Şimdi her şey değişiyor, her şey yenileniyor. Sürücüler güncelleştirilecek. Güncelleştirme güncel demek. İşte şu an anlık oyunlar ekran kartlarıyla çalışıyor arkadaşlar. Oyun ekran kartı olmadan çalışmaz. Evet. Ekran kartınızın ne olduğunu bilmiyorsanız 1. Masa üstüne sağ tıklayarak burada Nvidia ekran kartı, Nvidia denetim masasını görüyorsanız bir Nvidia ekran kartına sahipsinizdir. 2. Bilgisayara sağ tıkla, özelliklerde aygıt yöneticisine tıkla. Buradan görüntü bağdaştırıcıları var arkadaşlar. Görüntü bağdaştırıcılarında burada iki tane ekran kartı görünüyor. Bir tanesi Intel'in, bir tanesi de Nvidia'nın ekran kartı. Burada net olarak ismini yazıyor. Nvidia GeForce GT 420M. Biz bu ekran kartının güncelleştirmesini sağlayacağız. Evet. İnternet tarayıcımızı açıyoruz. Buraya Nvidia yazıyoruz. Nvidia yazıyoruz. Burada drivers olan kısmı sürücüler yükleye tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar, burada otomatik cihaz belirleme var. Tıkladığımızda Java istiyor. Java'yı kursak da başarılı olamıyor. Orada başka bir problem var. Şimdi burada manuel arama var. Neydi? GeForce 420M'di. GeForce'yi seçtik. Buradan evet, notebooklarda 400 Notebook yazıyor yanında. M serilerin notebook, M seri olmayanları da masaüstü bilgisayarlarda. Bizimki 420M. Buradan seçiyoruz. İşletim sistemimize bakalım neymiş. Bilgisayara sağ tıkla özellikler diyoruz. Windows 10'muş ve sistem türümüzde 64 bitmiş. Biz buradan Windows 10 64 biti seçiyoruz ve aramaya başla diyoruz arkadaşlar. Bizim Nvidia ekran kartımızın şu andaki sürümü 376 idi. Evet, 391.35'i verdi Vuhol. Bunu kuruyoruz. Burada sürüm ana özellikleri, desteklenen ürünler. Bütün oyunlarda ekran kartı sürücüsü güncel değilse oyunlarda donma olur. Ekran kartının sürücüsünü mutlaka mutlaka güncelleştirin. Kabul et ve yükle diyoruz. Bunu buradan basınca aşağıya veya uzunca nasıl kullanıyorsanız veya yukarıda bir yere sakla bölümü dediğimiz indirme durumunda şu anda indirecek. Setup'ını kuracağız. O eski sürümü kaldırıp yerine yenisini sürecek. Bilgisayar kendinden başlayacak. Evet, başlatın diyeceksiniz. Ekran kartı sürücüsü yüklendikten sonra oyunumuzu açalım. Biz yükledik arkadaşlar. Yüklemeyi setup'a ileri diyorsunuz. O kendi kendine zaten yüklemeyi yapıyor. Önerilen diyoruz. Önerilen diyoruz. Önerilen ayarları tıkladıktan sonra öbürünü kaldırıyor. Yenisini yüklüyor. Ondan sonra oyunumuzu bakın çalışıyor mu çalışmıyor mu bakalım. Evet. Oyunumuz çalışıyor arkadaşlar. Geliyor. Açılacak. Umut ediyorum. Evet. Bakın. Arkadaşlar kanalımıza abone olur ve like atarsanız, beğenirseniz bunları çekmeye devam edeceğiz. Yaşadığınız sıkıntıları, bizim yaşadığımız sıkıntılar siz yaşamayın. Çok uzun araştırmalar sonunda denemeler ve yanılma yöntemi sayesinde buluyoruz. Bu çözümleri sizinle paylaşalım. Siz uğraşmayın dedik. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.